Kartımı almayı unutmuşum. Burnum dondu. Aile görüşmesini tamamladım, bitirdim. Şimdi çocuğa kent uygulayacağım. Sonra da Gesell uygulayacağız. Gesell gelişim figürleri. Heyecanlıyım. Çocuğu alacağım şimdi. Hadi bakalım. Ofiste yalnız kaldım. Depoya gittiler. Dışarıda çay içiyorlar. Bir ben varım masada. Diğer hoca nereye gitti bilmiyorum. Güzel, keyifli geçiyor. Tek stajyer benim şu an burada. Kısık sesle konuşuyorum çünkü rezil olurum. Korkuyorum. <laughs> Demesinler ki stajyerimiz ne yapıyor? Kamera var mı orada? Bilmiyorum. Ne koymuşsun
Merhaba.
Selam. Esasen gideceğim yere biraz geç kaldım. Bir 10 dakika kadar falan. Ama yolun güzelliği. Ofisten çıktım ama tabii ki stajımın diğer sorumluluğu olan eve doğru geçiyorum. Oyun aldım. Öğrencimle, çocuğumla <laughs> oyun oynayacağım. 2 saat birlikte vakit geçireceğiz onunla. Şu an saat 4.30, 4.40 falan. Bugün böyle geçiyor biraz. Ofisten çok bir şey çekemedim. Çünkü orada biraz gerildim. O kadar uzun durdum ki orada. 9.30'da gittim, 3.30'da çıktım oradan. Yani neredeyse çalışmış kadar oldum. <laughs> Kendime bakıyorum orada, kameraya değil. Kolum ağrıdı. Ben eve geçiyorum. Teşekkür ederim. Çok güzel gidiyorum. Yeni telefon kılıfı aldım. Bu kılıf kimde vardı ya? Ha, şeyde vardı, İlayda'da vardı. 3 numaraya çıkıyorum. Geldim, yetiştim. 10 dakika geç kaldım. Ama tabii ki bunu telafi edeceğim bir noktadan devam edeceğim güne. Çoktan geldik bile. Ben çıkana kadar görüşürüz. Kusura bakmazsanız ben biraz birileri geçti. Ben biraz çikolata yiyeceğim. Acıktım. Çıktım, şimdi metroya gidiyorum yine. Şanslıyım ki kendim babama aldırabileceğim. Beni son duraktan alacak, metronun son durağından. Aydınlık bir sokağa giriş yaptık. Bugün sabah evden çıkarken atkımı almayı unutmuşum. O yüzden bir tık mutsuzum. Çünkü metro o kadar iğrenç kokuyor ki M4 metrosu çok kötü bir yer. Arkamda biri var mı diye check ettim. M4 metrosu çok kötü. Çok kötü kokuyor. Neyse, bunları daha sonra konuşuruz. Şu an görüntü kalitesi çok kötü. Eve go. Herkese günaydın. Saat 8.34. Bugün günlerden cuma. Geçtiğimiz günlerde pazartesi çekmiştim. O da benim staj günümdü.
Bugün de yine aynı şekilde staj günüm. Normalde bizim 9'da, ay bir an 182 gördüm nabzımı, şaka mı dedim. Normalde bizim saat 9'da başlamamız lazım ama bugün 10'da başlayacağız. Ve biz dedik ki Şevval'le erkenden gidelim. Çünkü hocaya bir hediye hazırlamıştık. Çerçevelettik fotoğrafımızı, üçümüzün fotoğrafını, hoca, Şevval ve ben. Onu veririz dedik. Ben de bunun için normal saatimde kalktım. Kahvaltımı yaptım. Şevval'i arıyorum. Açmıyor. Bir daha arıyorum. Açmıyor. Mesaj atıyorum. Tek tık kalıyor. Kesin uyuyakaldı. Yani Allah'tan vaktimiz var. Daha 1,5 saatimiz var. Gözlerim sulanıyor. Damlamı sürmem lazım. Allah'tan vaktimiz var. Diyorum ki acaba şurada şöyle kestirsem mi birazcık? Şevval'e de mesaj attım, dedim ki uyandığında beni ara. <laughs> Kestireceğim olduğum yerde. Stajımdan bahsedeyim. Stajım benim MEB stajı, okul stajım. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünde son sınıftayken bir okula gidip rehberlik servisinde stajda bulunuyorsunuz. 12 hafta süren bir staj. Çeşitli öğrenci görüşmeleri, veli semineri ya da öğrenci semineri, veli görüşmeleri gerçekleşebiliyor. Bir de bir grup rehberliği yapıyorsunuz burada. 3 ya da 4 oturumluk bir plan hazırlıyorsunuz ve onu uyguluyorsunuz. Bunları yaptık, bitirdik. Son haftamız. Son haftayı da sanırım birkaç belge almamız gerekiyor. O belgeleri almak için gidiyoruz. Geçen hafta gitmedik. Çünkü vaktimizi doldurmuştuk zaten. Gitmemize gerek yoktu. Bu hafta gideceğiz ama Şevval uyanırsa tabii. <laughs> İnşallah uyanacak. Ben de sanırım olduğum yerde kestireceğim birazcık. Kulaklığımı da yukarıda odada unuttum. Almadım. Bugün hayatıma kulaklıksız devam edeceğim. Ya ilk defa bunu deneyimleyeceğim bu arada. Yani o kadar uzun zamandır kulaklıkla beraber yaşıyorum ki benim kaçıncı organım? 6. organım falan oluyor böyle. Gerçekten çok uykum geldi. Hemen bir damlamızı damlatalım. Şevval mesaj attı. Uyanmış ve telefonun şarj olmasını bekliyormuş. Uyuyacaktım ben de olduğum yerde.
Yetişebilir miyiz? Aman gelir arkamızdan bir tane daha ya. Allah'ım kaç katlı merdiven yani.
Güneş yok zaten.
Evet bak güneşin vuruyor oluşu çok hoş. Anam güneş yok. Okulumuz da şurada. Yine staj günümü vlogluyorum kanka.
Ve son günümüz. Ve son günümüz. Son okul günümüz.
Evet. Geldik şimdi. Hediyemiz de hazır. Ece'ye birazdan vereceğiz. Ay size rehberlik odasını göstereyim. Bunu istemiştim hep. Şimdi burada aynalarımız var. Bu önceki hocadan kalmaymış. Masamız. Benim ama sahiplenişim masamız diyorum. Burada duygu çarkımız var. Saatlerin olduğu yer burası da. Sonra baktığımızda hemen kahve makinemizi görüyorsunuz.
Asamıyorum. Şuraya asacağım.
Şevval asmaya çalışıyor. Burada dosyalar var.
Asmak zor.
Çiçekimiz. Bunu bir veli hediye etmiş. Aslında biz de çiçek almayı düşündük ama nasip olmadı. Almadık. Sonra almamaya karar verdik.
Şeylerimizi gösterdim ben yine de.
Aa, kurallar. Bunları biz yazmıştık gruplu oturumda. Şuna bakın. Bu bizim. Hemen gösteriyorum. Ay oturumda kullandığımız. Çok eğlenceli. Oturumda kullandık biz bunları. Kitapları gösteriyorum. Şurada danışmanlık incileri psikoloji alanında netlemedi. En değerli kitaplardan birisi kendisi. Biz de alıp bundan fotokopi çektik. Çünkü hiçbir yerde stoğu yoktu. Bakıyorum. Boya kalemleri çokça kullandığımız bir araç aslında. Bunu da yine bir arkadaşımız Şevval galiba değil mi? Hibe etti. Psikolojik danışma odasına, rehberlik servisine buraya. Odamız bu kadar. Aa, bu da hep beraber bizim grupla psikolojik danışma oturumunda öğrencilerle yaptığımız çalışma. Yani 4 oturumun sonunda bir ürün çıkarmamız gerektiğini düşünerek bunu yaptık. Öğrenciler böyle kendi olumlu özelliklerini yazdı hep buraya. Dik olumlu özelliklerinizi yazın. Hepsi çok tatlı. Şuna bakın ya, ne kadar farklı bir şey yapmış. Mesela şu öğrencinin ne kadar farklı olduğunu buradan hemen görebiliyoruz. Bu şekilde hocamızı bekliyoruz. Üç aylar için süslemişler böyle bakın. Şu an okul tanıtımı yapıyorum resmen. Bir de okulda en sevdiğimiz yerlerden biri bu aynalar. Şu an çay almaya gidiyoruz. Hocayı bekledik bekledik gelmedi.
400'e indiriyorsunuz.
Çıkayım mı? Fark etmez.
Trendyol'da zaten 2600. Ben dedim ki o zaman beyefendi gidin Trendyol'dan alın dedim.
Evet.
Yani.
O da o zaman gidin Trendyol'dan alın.
Sen niye cevap
Evet.
Ben burada hani
vermedin?
Siliyorum.
indirim de yapıyorum size dedim. Ne diyor biliyor musun? Ben size Avrupa İnsan Hakları mahkemesine şikayet edeceğim de ne bileyim ne.
Mahkemesine
İstediğin yere et.
Mal ya.
Sanki kara para aklamış oldu.
Gerizekalı gerçekten.
Kara oluyor.
Sanki ne yapmış?
acı.
Ay ne kadar mal ya.
Saçma. Ama dolaptan zaten bir de komisyon oluyor senden. Bayağı bir para kesiyor.
Evet tabii ki.
Çok kesiyor ya.
Ki eğer sıfır ürünse ki sıfır ürün koymuşsundur.
Gerizekalı ya. Kendi de ürünler eklemiş hani sen de yapıyorsun bu işi. Aptal. Psikopat işte.
Yapacağım.
İnsanlarla uğraşmaya çalışıyor.
Saçımı boyatmak istiyorum.
Tuvaletim geldi.
Gelmiş yani 2500 liralık şeye 1700 lira.
Karnım acıktı. Tamam.
Sizce ben bunu kesersem bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Ay ya o ne o ama bakayım ben de.
<laughs> Hani hiçbir şey olmaz.
Şu yandan ya biraz.
Tam kessin.
Bir şey olmaz. Ya ne kadar tatlı bir hediye. Gerçekten çok güzel düşünmüşsünüz ya.
Beğenmenize çok sevindik.
Çok tatlı. Hiç beğenmez olur muyum? Çok güzel. Ay bilmişsiniz. Gerçekten çok sağ olun. Hiç beklemiyordum. Çok şaşırdım. Çok sağ ol Zeynep. Kimin fikriydi bu? Notunuz falan. Şunu şuraya asayım. Bu yeni yıl hediyesi getirmişti bir öğrencim de.
Bu ne kadar?
Arkadaşlar çıkıyoruz şu an pazardan. Benim saçma sapan ama stajdan sonra şey etkinliği, pazar etkinliğimiz.
Şöyle yaptım serinliyor. Kaliteli etkinlik.
Kaliteli etkinlik falan. Bir tane sevgili gelmiş. Şey diyoruz. Manitayla yapılacak 10'da 10 aktivite. <laughs> Çok komik. Ne bir sürü şey aldım ama sanırım bunları yurda gidince göstereceğim. Şu an yolda. Anlatamam. Burası da böyle ikinci el ürünlerin satıldığı yerler. Ellerimi bile yıkamadım. Ah! Benim dolabım değil. Şunu biraz daha çekeyim. Evet. Ellerimi bile yıkamadım. Bu arada açı falan ışık çok kötü ya. Nasıl yapacağız bu işi? Yapacak hiçbir şey yok. Çantamdakilere bakıyoruz hemen. Çantamda neler var? Neler var videosu değil bu arada. Bugün ne aldım videosu aslında. Bir tane poşetimiz çıkıyor. Bu poşette bambu, %100 bambu ve dikişsiz olduğu iddia edilen bir çorabımız var. Bir değil, 3 tane çorabımız var. Bunları uygun aldım. Güzel. Bir de şöyle bir eşarbım var. Siyah, jakarlı. Bir tık naylonumsu. Bir tık.
Değil, bir tık biraz fazla gibi geldi.
Neyse, bakacağız artık. Bu da böyle. Sonra arkadaşıma hediye aldım.
Çok beğendiğim bir hediye oldu. Çok güzel bir hediye. Bakıyorum. Bir de bunları aldım. Bunlar da eşofmanlar. Çakma Oysho'larım bu arada bunlar. Şöyle iki tane aldım. Biri gri. Ama bu ince. Mevsimlikimsi. Bu kalın. Kışlık olan. Bu da siyah olanı. Ne aldım ya? Bir şey daha almış olmam lazım. Almadım mı acaba? Almamışım demek ki. Aldıklarım bu kadar. Ama şu an aşırı zaman anksiyetesiyle doluyum. Neden böyleyim bilmiyorum. Böyle sanki yetiştirmem gereken birkaç şey varmış gibi geliyor bana. Gün ışığına geri dönelim. Ah, odamıza bakın. Dolu ama. Şurası benim rafım. Birkaç suyum falan var. <clears throat> Çevireyim. Yiyeceklerim olmazsa olmazım. Kur'an'ım, mealim. Göz damlam, onu sıkayım birazdan. Burada kitaplarım var. Bunlar ders kitaplarım. Defterlerim. Bu benim okuduğum romanlımsı bir hikaye, garip bir şey var. Şiir kitabı, Ecoş'un hikayesi. Hikayesi değil, Ecoş'un hediyesi diyeceğim, hikayesi dedim. Bu da Ecoş'un hediyesi. Bu da hocamın hediyesi bana. Bakıyorum. Danışmanlık İncilerin fotokopisini çekmiştim. Bugün gösterdiğim mavi kitap. Onun fotokopisi. Bu şekilde çektirdik. Bakın okudum falan yani. Kullandım çünkü. Benim maket bıçağım. Odamızda makas olmadığı için işe yarıyor. Sonra bunu geri yerine koyuyorum. Benim bugünüm özetle aslında sabahtan staja gitmek, stajdan sonra arkadaşımla pazara gitmek. Cuma pazarı var, Kadıköy Cuma pazarı. Stajım oraya çok yakın. Oraya gidiyorum. Pazar alışverişimi yaptım ve yurda geri geldim. Saat şu an 3:37. Aslında bir psikolojik danışmanın günü ortalama böyle geçiyor falan deyip sallıyorum. Hayır. Bir stajyerin günü ortalama diyorum. Çünkü sürekli pazara gittiğimi iddia edemem yani. Böyle geçiyor. Güzel, keyifli bir gün. Güneşli bir gün gördüğünüz üzere. Ben üstüme bir şey almadım mı ya? Hiçbir şey almamışım gibi geliyor bana pazardan. Sanki eksik bir şey varmış gibi geliyor. Muhtemelen arkadaşımın aldığı ürünleri de beğenim kendim aldım zannedip onları şu an göremediğim için eksik olduğunu falan düşünüyorum. Neyse. <clears throat> Şalımı çok merak ediyorum. Hemen deneyeyim mi? Deneyeyim, bekleyin. Bu arada ince bir jakar. Memnuniyetim şu boyutta. Az önce taktığım turuncu bu. Daha tok bir kumaşa sahip. Böyle daha Pamuk var sanki içinde ama bu yani o kadar böyle kalıp gibi. Birazcık rahatsız edici olduğunu söyleyebilirim. Ama fiyat performans ürünü. Kaç liraya aldığımı söylemeyeceğim. Çünkü çok düşük bir ücret aldım. <laughs> Çok düşük bir fiyata aldım. İdare eder. Benim kendi şu an kullandığım siyah jakarlı şalım. Arkadaşımdan araklamıştım. O daha tok tabii ki. Bu daha az tok ama bu da bayağı nefes alan, bayağı etrafa hakim olduğum bir şekilde. Uf, hemen çıkartmam lazım. Pardon. Hemen çıkarttım çünkü ben hiçbir ürünü yıkamadan kullanamıyorum. Onu da şimdi başıma aldım, yüzüme buralarıma dokundu, değdi. Rahatsız oldum. Pis yani sonuçta hani 5000 kişi falan elliyor. 500 bin kişi falan dokunuyor onlara. Tozlu falan. Pazar zaten inanılmaz tozluydu. Çok rahatsız edici. Duş mu alsam acaba tekrardan? Of, bir elimi yüzümü yıkamam lazım. Vakit girdi zaten. İkindi vakti namaz kılmamız lazım. Ben de turuncu falan uyumluyum. Bugün böyle bir gündü. Ah, şimdi ezan okunuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Pazara birlikte gitmek isteyenler <laughs> aşağıya yorumu <laughs> belirtebilir. Bir pazar buluşması yapabiliriz. Cuma pazarı buluşması. Herkese keyifli günler diliyorum. İki farklı stajımı sizlere anlatmaya, izah etmeye, göstermeye, sizinle birlikte yaşamaya çalıştım. Ne kadar oldu, ne kadar olmadı. Eksiklerimi, tavsiyelerimi belirtebilirsiniz. Bunların hepsini açığım. Düzgün, güzel bir üslupla. Güzel tabii ki parantez içinde saygılı bir üslupla hepinize açığım. Sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın.